Yamaç, bir fikrim var.
Ne?
Labubu'ya hapishane yapalım bunlardan.
Aa evet.
Hadi. Nerede Labubu?
Nerede?
Al gel çabuk. Vestiyere bak bakalım. Burada yok. Bak bak Yamac'ın otoparkına bak, otopark yapmış bir de buraya. Uçak koymuş yaramaz. Gel bakalım hadi. Buldun mu?
Buldum.
Hadi bakalım çıkart bunları. Şimdi çok büyük yapmayacağız herhalde, değil mi? Labubu'ya göre mi?
Evet.
Tamam. Hadi başla bakalım. Şunlardan al istersen. Direkt takılı olanlardan. Bakalım Yamaç nasıl bir hapishane yapacak? Ne kadar yapacaksın büyüklüğünü?
Sen şimdi göreceksin.
Böyle bir tane kare şeklinde mi yapacaksın?
Evet.
Tamam. Çevir.
Tam oldu böyle.
Tamam. Devam et bakalım. Şeyleri de yapalım mı Yamaç? Hani senin şeyler var ya, kahramanların var ya.
Hı.
Onları da yapalım mı tek tek?
Nereye?
Onlara da hapishane yapalım mı tek tek?
Ay anne hiç uğraşamayacağım vallahi.
Uğraşırsın, uğraşırsın. <laughs>
Anneciğim bak vallahi siz orada kahve içiyordunuz. Ben bir tane başladım. Vallahi çok yoruldum. Ellerim ağrıdı.
<laughs> Neye başladın Belinar'da?
O kahramanlara hapishane yaptım.
Ha, önceden. Şimdi değil.
Evet. Ellerim ağrıdı.
Tamam, ben de sana yardım ederim. Öyle olmaz mı? Kahramanların nerede bir bakalım bakalım.
O da.
Burada mı? Yamacın burada bir sürü kahramanı var. Ben de yardım edeyim o zaman sana. Şunu koyalım. Hulk'a yapalım. Yamaç. Başka? Spider-Man'e de yapalım mı?
Yapalım.
Bunu da yapalım. Başka hangisine? Farklı bir kahraman. Şunun adı neydi? Bunun ismi neydi?
Kaptan Amerika.
Tamam, buna yapalım. Şu neydi?
Batman.
Buna da yapalım. Yeterli bence. Sence?
Evet, bence de.
Yamaç sen dürbününü arıyordun galiba. Bak dürbününü buldum.
Aa evet.
Güzel gösteriyor bak.
Sen bunu dükkanda arıyordun sanırım.
Evet.
Bulduk, buradaymış.
Hayır. Babaannemden aldık ya.
Ha, orada mı kalmış?
Almadık. Almamış.
Bilmiyorum, hiç hatırlamıyorum.
Hiç hatırlamıyorum ben de.
Hadi tamamla bakalım onu. Sen onu tamamla, sonra ben sana yardım edeyim, olur mu?
Olur.
Bakalım nasıl yapıyor Yamaç. Bunlar cezalı mı Yamaç?
Evet.
Ne suç işledi bunlar?
Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyor musun?
Hı hı. Şöyle. Dur bakalım. Buna şunlardan takalım. Burada var.
Peki sen bunların suçlarını bilmiyorsan neden hapishaneye attın bunları? Bunlar kavga etmiş olabilir mi?
Evet, kavga ettiler.
Yaramazlar. Demek kavga ettiler kavgacılar.
Başka var ya.
Ne var anneciğim?
Kahraman.
O kadar yapalım dedim. Yorgunum dedin ya. İstemiyorum.
O.
Hiç uğraşamam.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, yapalım.
Hepsine mi yapalım?
Evet, hepsini yap.
Tamam, hepsine yapalım.
Ben çıkarayım mı?
Kahramanlarını mı? Önce bunlara bir yapalım. Ben aynı olanları çıkartmadım. Şimdi Spider-Man'den mesela 2-3 tane var ya, bir tanesini çıkarttım.
Hı.
Bunları yaptıktan sonra istersen onlara da yapabiliriz.
Hı hı.
Çok iyi gidiyorsun. Az kaldı.
Evet, çok güzel olacak. Bunu da taktım.
Bravo.
Bunu da takayım. Bitti.
Yavaş, eline dikkat et. Elini acıtabilir o çok hızlı bastırırsan. Orada bir tane kaldı. Evet.
Bunu da takacağım. Ve bitti.
Bir tanesi hazır. Hadi diğerlerini de yapalım. En son koyalım mı onları?
Ama
Böyle yan yana dizelim hapishaneyi. Şuraya dizeriz.
anneciğim koyacağız da bunu nereye yaslayacağız biz?
O içine yatacak.
Hı.
<laughs> Ya da şuraya dolabın oraya koyarsak böyle yaslandırabiliriz hepsini.
Evet.
Tamam mı? Dene bakalım.
Şuraya.
Evet bak.
Koydum.
Şimdi ayakta duruyor değil mi?
Evet. Şimdi
Şimdi diğerlerine de yapalım tek tek.
oradan sen bana kahraman çıkart.
Önce bunlara yapalım. Olur mu?
Hayır yani çıkart da tek tek koyalım.
Şunlara bak. Tamam işte. Böyle koyacağız buraya. Buna da yapacağız bir tane. Sonra Spider-Man'e yapacağız.
Onun yavrusu da var.
Spider-Man'in mi?
Evet.
Yavrusunu da koyarız yanına.
Göstereyim.
Göster bakalım.
O yavrusu mu?
Evet.
Tamam. Hadi gel bakalım.
Abi, öbür Batman'in de yavrusu var.
Batman'in mi?
Evet, neredeydi o?
Ben hiç görmedim.
Heh.
Ah, evet.
Yavrusu.
Evet, istersen onları da koyarız. Canları sıkılmaz hapishanede.
Evet.
Oynarlar beraber. <laughs> Olur değil mi?
Evet. Hepsini koyacağım.
Hadi bir tane daha yap bakalım. Ben de şuradan yapayım.
Bana bakıyor.
Yamaç abi bizi neden attın hapishaneye diyor sana.
Anne. Sana bir şey göstereyim mi?
Evet.
Bak. Seni takip edecek şimdi.
Beni mi? Gözleriyle beni takip mi ediyor?
Bak.
Evet.
Şöyle.
Yaramaz Labubu.
Bak bana bakıyor.
Evet. Hadi geç bakalım. Hadi bir tane de şimdi sen yap. Bir tane de ben yapayım.
Ay sen bana yardım edecektin ya.
Tamam işte diyorum bak başladım ben de. Bak. Seni de mi hapishaneye atsam acaba?
Hayır.
<laughs>
Aa anne. Aklıma çok iyi fikir geldi.
Nedir?
Böyle biz bunlardan bana böyle hapishane yapalım kocaman.
Tamam.
Onu da bir yere koyalım. Şu köşeye koyarız.
Tamam.
Ben de mesela bir suç işlersem beni hapishaneye atarsın.
Harika bir fikir. Benim sözümü dinlemediğinde falan mesela.
Evet.
Değil mi? Yamaç uykumuz geldi. Artık uyku saati yatmamız gerekiyor dediğimde sen bana ne diyorsun? Hayır ben uyumayacağım. Hayır ben uyumayacağım.
<laughs>
O zaman seni hapishaneye atarım.
Olur.
Olur değil mi? Bence de çok mantıklı. Hadi yapalım bakalım birer tane daha. Ben yaptım. Bak.
Ben de altını yapıyorum.
Şöyle yanına koyayım labubunun. Bunun içine ne koyalım? Ha, Hulk'u mu koyalım?
Hulk'u. Evet.
Gel bakalım buraya yaramaz Hulk.
Ay küçük geldi. Oturtalım istersen.
Olabilir. Hadi sen oturttur. Öyle koyalım. Evet. Labubu'ya bakıyor. <laughs> Kafasını çevirmiş. Çok sinirli bu Hulk ya. Değil mi Yamaç?
Evet.
Hadi sen de yap bakalım, tamamla hemen. Efendim?
Bu arada Hulk'un sivilcesi var.
Sivilcesi mi var?
Ha.
Hulk'un sivilcesi mi çıkmış?
Bak.
Nerede?
<laughs>
Aa, <laughs> kolunda sivilce çıkmış Hulk'un. Yaramaz Hulk. Sinirden çıktı herhalde Yamaç.
Evet.
O kavgacı ya biraz.
Evet.
Asabi biri olduğu için sivilcesi çıkmış onun.
Evet.
Diğerini de tamamlıyorum Yamaç. Çok az kaldı. Hem de tek elimle yapıyorum.
Hı.
Evet biraz zor oluyor ama. Şöyle. Şunu da şuraya.
<laughs> Çok zor oldu ya. Hı. Seninki de bitmek üzere, aferin. <gasps> Yamaç hapishaneye girmiş. Sadece kafan girmiş ama.
Evet.
<laughs> Yamaç tamamladı. Ben de tamamladım. Hapishanelerimiz dövüştü.
Evet.
Şimdi bunu da koydum buraya. Sen de Labubu'nun yanına koy istersen.
Dur ya, birleştirelim.
Evet.
Şöyle birleştirelim.
Şimdi diğerlerini de yerleştir bakalım.
Şimdi Spider-Man'le ya da
Bir tanesini koy. Diğerine de bir tanesini koy. Onları yan yana mı koyacaksın? İyi yaşa, sağlıklı yaşa. Onları aynı yere mi koydun?
evet, çünkü sığmazdı.
Evet. Spider-Man'i de buraya koyduk. Siz ne suç işlediniz acaba? Acaba ne suç işledi Yamaç bunlar?
<laughs>
Bu Batman, yanındaki ne?
Yanındaki de Kaptan Amerika.
Kaptan Amerika, Labubu, Hulk, Spider-Man. Bu da Yamaç. Yamaç çok güzel oldu. Eline sağlık anneciğim.
Aa, anne.
Efendim?
Yavrusunu koymadık Spider-Man'in.
Spider-Man'in yavrusunu da koy bakalım. Dikkat et.
Hulk'un yavrusunu.
Onları da mı koyacaksın? Sığacaklar mı?
Sığarlar.
Hadi koy bakalım. Sonra bize hoşça kal de.
Bunu da koyacağım.
Tamam.
Birliğin ayakta. Heh.
Tamam oldu. O sığacak mı Hulk'un yanına?
Sığar.
Biraz kaydır istersen kenara. Evet. Canları sıkılmaz değil mi Yamaç? Sohbet ederler.
<laughs>
<laughs> Artık bunlar bu gece burada cezalı. Yarın mahkemeye çıksınlar. <laughs> Olur mu?
Olur.
Hadi bize hoşça kal de bakalım.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.